Aselsan grafiğimizde gördüğünüz üzere aynı şablonda çok fazla bir değişiklik olmadan direnç bölgesine yaklaşma gibi bir durum meydana getirmiş. Fakat tabii ki üst bölgelere geçemediği için buradaki destek bölgesi ve direnç bölgesi arasındaki kanaldaki yataylığını da bu haftada devam ettiren bir süreç geçirmiş. Şu an için yine on dört elli bölgesi önemli destek konumunda ve şablon durumuna göre de en önemli direnç bölgesi de gördüğünüz gibi on beş altmış beş bölgesi olarak takip edilecek. Ereğli grafiğimizde yukarı yapmış olduğu, yani yirmili bölgeye yapmış olduğu hamleden sonra bir düzeltme olabileceğinden bahsetmiştim. Ve bu düzeltme bölümünü şablon bölümüne göre olan bölge olan bu bölgeye kadar olma ihtimali net bir şekilde gerçekleşmiş. Gördüğünüz gibi on sekiz altmış bölgesine net bir şekilde şablon durumuna göre düzeltmesini yapmış görünüyor. Ve düzeltmesinden sonra da Cuma günü için bir e, tepkisel hareket yapmış. Tabii bu tepkisel hareketi artık devam mı ettirecek yoksa aşağıya mı devam edecek? Bunun için e, şu bölgenin üzerinde, yani şu sarı çizdiğimiz şablon bölgesinin üzerinde e, kapanış yaparsa, yani bu bölge durumuna göre şuradaki direnç bölgesine bakacak olursak, yani on dokuz sıfır beş gibi bir kapanış meydana getirirse yukarı hareketin tekrar başlayarak şablon durumundaki bu bölgedeki destek bölgesinden, yani on sekiz elli beş on sekiz altmış bölgesinden tepkisini vererek tekrar e, bu kanalın içerisinde de kaldığı için yukarı bir hareketi başlatabilir ve bu durumdan sonra da üst bölge olan yirmili bölgedeki direnç bölgesine doğru olan e, şablon kanal bölgesini yirmi on bölgesi olarak oluşturmuş oldu. yirmi on bölgesini e, geçebilirse daha yukarıya giderek devam edebilir. Şu an için buradan sonraki hareket yirmi on bölgesine kadar bu kanal durumunu meydana getirip yirmi on bölgesine kadar olma ihtimalini on sekiz altmış bölgesinin altına düşüş yapıp kapanışlar olmadığı sürece sürdürebilir.
Garanti Bankası grafiğimizde belirttiğimiz yukarı hareketleri devam ettirdi. Tabii kanalın üst bölgesi olan sekiz elli bölgesine doğru olan hareketini sürdürüyor. E, tabii X-Bank'ta da gelen e, bir hareketle, tepkisi hareketle aynı durumu devam ettiriyor demiştik. Şu anda da Garanti Bankası'nda da aynı hareket devam ediyor. sekiz elliye kadar olan süreç devam edebilir. yedi yetmiş beş bölgesinin en önemli direnç bölgesinin üzerinde kaldığı sürece. Tabii bu durumdan sonra artık yedi yetmiş beş bölgesini önemli destek bölgesi ve buradan sonra da en önemli direnç bölgesi olarak gördüğünüz gibi bu bölgedeki sekiz elli beş bölgesi olarak tespit edebiliriz ve buradaki yedi yetmiş beş bölgesindeki bölgeyi de hem önemli destek ve bu buradan sonraki birinci stop bölgesi olarak yedi altmış bölgesini e, tespit edip artık buradaki kanal durumumuzu yukarı çekerek şu kanal durumlarını iptal edebiliriz ve burada şu sarı kanal bölgesinde devam eden durumunu net bir şekilde sekiz elli beş bölgesine doğru olan direnç durumunu sürdürüyor. Yani yedi altmış bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece sekiz elli beş bölgesi hedef konumunda olmayı sürdüren durumda. Kardemir'de grafiğimizde de gördüğünüz gibi yedi seksen beş bölgesini önemli destek olarak çizmiştik. Perşembe günkü canlı yayınımda da bu bölgeden tepki vererek yukarı bir hareketin başlayabileceğini söylemiştim ve Cuma günü bu tepki gelmiş. Tabii şu an için tepkisel bir hareket durumunda ve bu tepkisel hareketlerinde şablon durumuna göre kanal durumunun buradaki üst durumuna göre sekiz elli bölgesine kadar olabilir. sekiz elli bölgesinin üzerindeki kapanışlardan sonra tekrar yukarı bir hareket başlayabilir. Ama şu an için şu görmüş olduğumuz ters üçgen bölümü içerisinde olan bu bölümü doldurarak burada güçlenip daha yukarı hareketleri başlatmak için biraz yatay yapabilir görüntüsünde. sekiz elli üzerinde kalan bir uzun mum gelerek yukarı hareket başlarsa bu hareketi devam ettirip dokuz elliye kadar olan süreci yapma ihtimali belirebilir. Önemli olan yedi seksen beş bölgesinin altında şu alt bölge, kanalın alt bölgesi olan yedi otuz beş bölgesine bir düzeltmenin gelip gelmeyeceği, yani yedi seksen beşlerin altına düşmediği sürece sekiz elli kısadaki hedef durumunda.
Petkim grafiğinde gördüğünüz gibi Petkim içinde bu mavi kanal dışına çıkmadığı sürece buradan bir tepki verebilir ve tekrar hareket başlayabilir demiştim Perşembe günkü canlı yayınımda. Her salı Perşembe saat onda yaptığımız canlı yayında belirtmiştim bunu Perşembe günü akşam. Bu bölgede tutunarak gördüğünüz gibi burada güç kazanıp yukarı hareketin tekrar başlayarak buradan sonraki zirve durumunu, yani yedi sıfır beş bölgesindeki zirve durumunu yedi otuz beş bölgesi ve sekizli bölgeye taşıyıp taşımayacağını buradan vereceği tepkiler belirlemiştik. Bu durumda Cuma günü için bu tepkiyi vermiş ve yukarı hareketin birinci başlangıcını yapmış olabilir. Tabi buradan sonraki e, ilk önemli direnç bölgesi altı seksen beş bölgesi olacak. altı seksen beş bölgesinde üzerine geçebilirse yukarı hareketin devamı gelebilir. Türk Hava Yolları grafiğimizde kanal durumunu devam ettirdiği sürece yükselişlerini sürdürebilir demiştik. Kanal durumunda devam ediyor. Kanalın alt bölgesi olan on üç sıfır beş bölgesi en önemli destek konumunda. Tabi burada şablon durumuna göre direnç bölgesinin üzerinde, yani destek direnç bölgesini geçip üzerinde kaldı. Bu bölge artık on üç on bölgesi, on üç sıfır beş bölgesi önemli destek konumunda olacak. Tabi buradan sonra şuradaki direnç bölgesi, yani on üç altmış beş bölgesindeki direnç bölgesi çalışmayı e, sürdürmüş. on üç altmış beş bölgesinin üzerinde kalınca, kapanışlar gelince yukarıda on dört kırka doğru olan, on dört elliye doğru olan süreci sürdürebilir. Burada tabii ki şu bölüm doldurulup güç kazanması gereken bir süreç var. Tekfen grafiğimizde belirttiğimiz bu bölgedeki şablon durumuna göre olan bu buradaki güç kazanmayı sürdürecek demiştik. Evet, te-, Tekfen onu yapmayı sürdürmüş ve destek bölgesinin altına da düşüş yapmadan burada, e, kapanışları sürdürmüş. Bu bölümde güç kazanmaya devam ettiği sürece ve buradaki on beş elli bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece yukarıdaki on yedi yetmiş beş bölgesi hedef konumunu olmayı sürdürebilir. Tabii ki buradaki önemli direnç bölgeleri olan, gördüğünüz gibi en önemli direnç bölgesini yine geçememişti. Buradan yani on altı yetmiş bölgesinin en önemli direnç konumunda olduğunu çıkarabiliriz. on altı yetmiş bölgesinin üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra on yedi yetmiş beş ve on sekiz elli hareketinin başlama ihtimali çoğalabilir. on beş elli en önemli destek bölgesi.
Tüpraş grafiğimizde belirttiğimiz bu bölgeyi, yani şuradaki direnç bölgesini kırdıktan sonra, doksan altı elli bölgesini kırdıktan sonra yüzlü bölge hedef konumuna gelip yüzlü bölgede tutunmayı sağladıktan sonra şu bölümü doldurup yukarıdaki yüz on ve yüz on beşli, yüz yirmili bölgeye olan yükselişlerini büyük ihtimalle sürdürebilir demiştik. Şu an için gördüğünüz gibi yüzlü bölgenin üzerinde tutunmasını sürdüren bir Tüpraş var ve bu durumda gördüğünüz gibi kanalın üst bölgesi olan bölge Cuma günü içinde direnç olarak çalışmayı sürdürmüş ve o bölgenin üzerine çıkış yapıp kanalın içerisine girebilirse yüz on bölgesi hedef konumuna gelecek ve yüz on bölgesinden sonraki en önemli direnç bölgesi olan yüz on beş bölgesine de test etme ihtimaline doğru giden bir süreci sürdürüyor Tüpraş. Bu bölgenin altına düşüş olmadığı sürece, yani şablon durumuna göre en önemli destek bölgesi olan doksan yedi bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece Tüpraş'ta, e, bu durum sürer ve bu ara bölgede güç kazandıktan sonra yukarı hareketlerini devam ettirebilir görüntüde.